Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız, sizler için 2022 Ekim ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım Akrep Burcu'nu Ekim ayında ne bekliyor? Güneş ve yükselen burcu Akrep olan takipçiler. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Yakın geçmişte ne olacak ya da ne oldu? Sizde bu durum yaranıyor ya da ne olacak ki sizde bu durum yaranacak? Durumla ilgili düşünceniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Etkiler nedir? 2022 Ekim Akrep Burcu etki. Merkez enerjinize, gündeminize etki. Yakın geçmiş, düşünceniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Şimdi arkadaşlar burada bir geçmişle alakalı bir durumunuz var sizin. Ya arkadaşlarınızdır ya ailenizdir ya da masal gibi bir durumunuz var. Birileri masal anlatıyor, siz de çocuk gibi böyle bekliyorsunuz, dinliyorsunuz ya da çocuklarınızla ilgili bir durumdur ya da aile büyüklerinizle veya dediğim gibi karmik bir süreç, geçmişle alakalı bir durum ve eli kolu bağlı tutsak durumunda bir erkek görüyoruz burada. Bu insan bir şeyin pişmanlığını, korkularını yaşayabilir veya bir yere zincirlenmiş, o işin içinden çıkamıyor, kurtulamıyor. Bir durum altında kendisini kısıtlanmış hissediyor, eli kolu bağlı hissediyor. Pişmanlığı var, üzüntüsü var, korkusu var, endişesi var bu insanın. Merkez enerjinizde, gündeminizde ne olacak? İki kupa var. Etki anlaşmaktır, karşılıklı partnerliktir, birlikteliktir, hediye durumudur, çocuklarla ilgili durumdur ya da karşılaşmadır. Bir teklif var burada, değnek prensi, bir kapı pencere açılıyor. Önümüzü artık görüyoruz. Nereye adım atacağımızı da görüyoruz. Ve yanımızda bir tane kılıç kraliçesi var. Kızlar, bu sizin kendi enerjinizdir. Elinizde kılıç duruyorsunuz. Akıl, zeka, mantık kullanıyorsunuz ya da biraz soğuk yapıyorsunuz. Konuşmalar, yazışmalar, haberleşmeler var. Bazılarınızda bu insan sizden yaşça küçük olabilir. Bazılarınızda çocuklarınız olabilir. Erkekler sizden yaşça büyük bir kadın olabilir hayatınızda veya büyük bile değilse yaşça sizden bir konuşma, yazışma, haberleşme var burada. Çocuksu enerjiler var ama kadın daha olgun, Daha sert, daha mantıklı, daha akıllı bir duruş sergiliyor. Bazılarınız da bunlar avukatlardır, bürokratik işlerdir. Talep eden bir kadındır. Eksleriniz olabilir, ayrıldığınız insanlar tekrar gündeme gelebilir. Burada bir barış olabilir. Ama kadın bu yazışma, konuşma, haberleşmeden sonra, bu barıştan sonra yine de soğukluğunu, sertliğini koruyor. Talep eder bir tarzı var, havası var. Bazılarınız da bu sizin annenizdir. Bazılarınız için ablanızdır, bazılarınız için eşinizdir. Bilmiyorum nedirse burada bir başlangıç var. Kimdir bu kadın bilmiyorum ama burada bir başlangıç var. Burada bir partnerlik var. Burada bir teklif var ve soğuk yapan ya da talep eden bir bayan var. İş yeri ise evet, bu kadın her şeyi çok detaylı, düzgün bir şekilde olması için her şeyi inceleyecek, talep edecek. Ve bu kadınla işbirliğiniz, partnerliğiniz, ortaklığınız nedirse bu kadının verdiği kararlar doğrultusunda gelişecek. Peki ne olacak? Sizde böyle bir durum yaranacak. Bazılarınız için bu sizin ayrıldığınız eşinizdir. Bu da çocuktur ve burada bir anlaşma, bir partnerlik de olabilir. Bir karşılaşma da olabilir. 3 tılsım, bir iş üzerinde çalışıyoruz, para biriktirmeye çalışıyoruz ya da bir erkek bize yardım ediyor. Ev işleri yapabilir, tadilat, mobilya işleri veya finansla ilgili bize elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor. Erkekler, bu sizin kendi enerjinizdir. Kendinizi işe, güce, finansa vermiş durumdasınız ve burada bir karanlık durum var, partnerlik var, gizem var, sessizlik var, korkular var, endişeler var. İki insanın karanlık partnerliği var. Bu karanlık durum neyle sonuçlanacak bilmiyoruz. Bakıyoruz, bekliyoruz. Bu gece ne zaman bitecek, ne zaman güneş açacak, aydınlanacağız. Durumla ilgili düşüncenizde Kupa Kraliçesi ve kader çarkı var. Sevdiğiniz bir bayan olabilir bu. Erkekler size doğuma yakın bir insan da olabilir. Anneniz de olabilir, ablanız da olabilir, sevgiliniz de olabilir. Veya bu kadından bir anlayış, bir merhamet, bir sıcaklık da bekliyor olabilirsiniz. Bazılarınız için bu dua etmektir. Kadınlar sizin kendi enerjiniz de olabilir. Anlayış göstermek, merhametli duruş, yani bu kılıcı bırakıp biraz anlayışlı, empati yaparak yardımsever bir pozisyona geçmek, anlayış göstermek, insanlara yardım etmeye çalışmak, melek gibi kollarını, kanatlarını açmak, sarmak, sarmalamak ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Gözünüz kapalı. Bu çark sizi nereye götürecek bilmiyorsunuz. Burada bir yolculuk da olabilir. Birisi sizden bir ricada da bulunabilir. Siz bir ricada bulunabilirsiniz birisinden.
Ve bu ricadan sonra, bu istekten sonra bir yollar var. Bu yollar dediğim gibi ya bir bayanı ya da sizi nereye götürecek bilmiyorsunuz. Şaşkınlık var burada. Yolculukla ilgili bu kader çarkıyla ilgili bir şaşkın ruh halimiz var. Ne yapmamız lazım bilmiyoruz. Nereye gideceğimiz, nereye yönümüzü nasıl belirleyeceğimizi bilmiyoruz. Ya da gözü kapalı bir bayan kimdirse aklınızda bir tekerleğin üstüne çıkmış, gözü kapalı, nereye gideceğini bilmiyor bu insan. Peki hedefiniz ne olacak? Yine ay, ikinci kez geldi yine ay ve iki tılsım arkadaşlar. Burada içinizde endişeli bir ruh haliniz var. Büyütüyorsunuz bunu. Bu iyi bir şey de olabilir, negatif bir durumda olabilir. Korkuları büyütebilirsiniz, endişeyi büyütebilirsiniz. İçinizde kadınsı bir enerji var, onu büyütebilirsiniz. Anne hattıyla gelen bir korkular, endişeler var, onu büyütebilirsiniz. Kadın enerjileri var daha çok. Erkekler sizler için hamile bir bayan da olabilir bu. Ya da karanlık bir durum var, endişeli bir durum var. Bu durumdan çıkmak istiyorsunuz ama burada bir sıkıntı var. Ya finans sıkıntısıdır, oradan kurtulmanız lazım. Ya karanlık durum nedirse burada bir gizli düşmanlık da olabilir ya da korku, endişe, buradan bir sıyrılmanız, çıkmanız lazım. Ya da bu karanlık durumda, bu karanlık enerjide olan bayan kimdirse ona yardım etmeniz lazım ve burada finans sıkıntısı var. Ya da bir melankolik ruh hali var. Akşamları daha çok böyle kendimizi yalnız, özlem içinde hissedebiliriz. Birisini özlüyoruz. Bir pişmanlığımız olabilir, bir üzüntümüz olabilir ya da finans durumları var hedefinizde. Peki gidişatta ne olacak? İki değnek ve tılsım prensi var burada. İki değnek bir takip durumu olabilir, bir kararsızlık olabilir, bir adım atmak, atmamak, başlamak, başlamamak, acaba ne olacak, ne haber çıkacak, nasıl bir gelişme olacak? Bununla ilgili bir teklif de geliyor size. Küçük finans durumları var. Bu insan size çok önemli, değerli bir bilgi de getirebilir ya da sizin elinize geçen durum, finans, bilgi nedirse sizin için çok önemli bir bilgi de olabilir. Çok değerli bir şey de olabilir. Bazılarınızda çocuklarla ilgili bir durumdur, ikilem var. Burada bir bayan bir arkaya bakıyor, acaba ne olacak, ne bitecek diye orada.
Ve bir erkek bir tılsımla bu bayana doğru gidiyor ama bayanın gözü bu tarafta bir yerde daha bir yerden haber bekliyor gibi kararsız, nasıl adım atacağını bilmiyor, nasıl davranacağını bilmiyor. Erkekler siz daha böyle zayıf, genç bir enerjide duruyorsunuz, sanki böyle çocuk gibi duruyorsunuz bu kadının karşısında ya da bu ikilem karşısında. Bu teklif nedirse sizin için çok önemlidir, çok değerlidir. Kızlar sizin de bir kararsız duruşunuz var bu gelen minnacık teklifle ilgili. Nasıl davranacağınızı siz de bilmiyorsunuz. Zaten burada şaşkın bir ruh haliniz var. Belki aşık olmuş durumdasınız. Belki birisi sizin önünüzde diz çöksün, sizin istediğinizi yapsın istiyorsunuz ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Gözleriniz kapalı, bir sıkıntınız var sizin. Buradan çıkmak istiyorsunuz ve burada da yollar arıyorsunuz. Nasıl davransam, ne yapsam bu değerli bilgi veya insan veya finans veya durum nedirse bunu elimde tutup koruyabilsem. Peki durum karşısında sizin enerjiniz güzeldir. Burada bir karşılaşma var, bir misafirlik var. Erkek kadın karşı karşıya geliyorlar. Bir tekliftir bu. Evet, birbirlerinden bir şey saklıyorlar. Erkek bu bayana ait olan bir şey saklıyor. Elinde kutuyu görüyorsunuz, mordur ama içinde ne var kız bilmiyor. Kızın arkasında karanlık fon var. Erkek ne var orada bilmiyor. Ama ikisi de birbirinin yüzüne gülüyorlar. Bu durumla ilgili sizin elinize kocaman bir fırsat geçecek. Konuşma, haberleşme, yazışma, teklif, başlangıç olabilir ve bununla ilgili sizin elinize kocaman bir anahtar geçiyor, kocaman bir fırsat geçiyor. Siz bu fırsattan nasıl yararlanacaksınız, nasıl değerlendireceksiniz bu fırsatı artık o size kalmış. Perspektif kartıdır. Elinize iş de olsa, finans da olsa, ilişki de olsa elinize çok güzel, kocaman bir fırsat geçmiş durumda. Peki sizler için sonuç. Oo. Arkadaşlar burada iki tane büyük arkana geldi. Sonuç olarak buraya karşı dikkat etmeniz lazım. Şimdi adalet geldi. Hak, hukuk savaşı. Kim haklıdır, kim haksızdır? Üç kişi arasında anlaşılmamazlık olabilir, tartışma olabilir, kıskançlık olabilir, bağımlılık olabilir ve problem. Şeytanı gördüm mü ben tıkanıyorum arkadaşlar. Şeytan temiz olmayan bir enerjidir. Dediğim gibi bağımlılık, kıskançlık, problem. Bir kadının zekası, aklı, bir erkeğin bu ilişkiye, bu birlikteliğe, bu partnerliğe, bu finansa aşırı tutkusu.
Her iki taraf burada bir şeyden faydalanmaya çalışıyor. İşin içinde temiz olmayan enerjiler var. Bir tarafta adalet var, düzgünlük, doğruluk, dürüstlük var. Bir tarafta şeytan var. Herkes haklı olduğunu savunuyor. Ama bu tartışma, bu hak, hukuk, adalet, mahkeme hiç kimseye iyi bir şey getirmiyor gibi. En iyi ihtimalde bu birbirini seven demeyeceğim. Burada sevgi değil, burada toksik ilişki var. Bağımlılık var. En iyi ihtimalde yine bu insanlar bir araya gelirler. Birbirlerine bağımlı olduğunu hissederler. Onun dışında yasal olmayan, helal olmayan, doğru olmayan, düzgün olmayan ilişkilerdir, partnerliktir, birlikteliktir, kazançtır. Şeytan yoldan çıkarır insanı. Bu adaletten alır götürür. Yani burada hak hukuk savaşı var. Burada da şeytan var. Yani bunun içinden siz nasıl çıkıp böyle bir hale geliyorsunuz? Bu nasıl oluyor? Şimdi böyle bir durum olsaydı derdim ki ben size burada problem var. Haklı haksız bir durum var ve burada herkes hakkını arıyor. Herkes ben haklıyım diyor. Kendi tarafından herkes haklıdır. Tersi. Burada bir hak hukuk savaşı var. Adalet diyor herkes ama adalet diyen herkes gelmiş burada şeytandan medet umuyor. Şeytanla işbirliği yapıyor. Şeytana uyuyor. Problemdir, sıkıntıdır. Aşırı bağımlılıktır, cinselliktir. Evet, çok fazla finans olabilir işin içinde. Birisinden faydalanmak olabilir. Birisine istediğini yaptırmak olabilir. Bağımlı hale getirmek, kendisinden asılı duruma getirmek olabilir insanın. Ya da yasak bir birlikteliğe başlamak, adım atmak, yasak olan kazançlar, birliktelikler. Neyse, sevmedim şeytanı. Siz ay sonuna dikkat edin arkadaşlar. Buralar hepsi güzel. Hedefinizdeki bu finans sıkıntısı nedirse belki siz burada bir problem var, bir tartışma var. Bu 2-3 kişi arasındadır. Bu sizi sinirlendirebilir. En iyi ihtimalle budur. Yani sizi sinirlendirir. Problem olduğunu göreceksiniz, anlayacaksınız. Bu işin içinden nasıl çıkarım, ne yaparım. Kabuk değiştirebilirsiniz. Aklınızı, zekanızı kullanabilirsiniz. Erkekler sizin karşınızda da ya böyle bir problem yaratan bir bayan, ya bağımlılık yaratan bir bayan, ya da toksik ilişki, ya da siz de bile isteye bu birlikteliğe giriyorsunuz. Peki.
Veya dediğim gibi bir kıskançlık, bir sıkıntı. Bakalım Lenormand sizin durumunuzu nasıl görüyor? Neye dikkat etmeniz lazım? Güneş ve yükselen burcu akrep olan takipçiler. Arkadaşlar sizin video 2'dir duruyor. Anlamadım nedir? Bu Merkür Retrosu bitseydi biz de kurtulurduk. Neyse ilk 10 günde haç, bulutlar, gemi. İkinci 10 gün. Ekim'in ikinci 10 günü akrepler. Ekim'in son 10 günü. Şimdi burada bir küslük var. Bir erkek 2-3 insanla bir konuşma var. Anlaşılmamazlık var. Tartışmalar var. Burada bu durum sizde haç yaratıyor. Zorlu bir görevdir, zorlu bir enerjidir ama haç son karttır. Görevin sonuna gelmiş bulunuyorsunuz arkadaşlar. Bu zorlu enerji bittikten sonra biraz kafa karışıklığı var. Bulutlar, önümüzü göremiyoruz. Ondan sonra gemi geliyor. Yani bu durumdan çıkacaksınız. Bulutlardan uzaklaşacaksınız. Haçtan uzaklaşacaksınız. Yollarınız açılacak. Seyahatleriniz olabilir. Deniz aşırı yollarınız olabilir. Veya birinin size gelişi olabilir. Sizin bir yere gidişiniz olabilir. Yani her türlü zorlu enerjiden ilk 10 günde çıkacaksınız. İkinci 10 gün güneş, yıldızlar ve sosyal çevre. Çok güzel enerjidir. Şeffaf, rahat, parlak bir 10 gününüz var. Güneş yüzünüze gülecek, şans yüzünüze gülecek, gelecekle ilgili, hayallerinizle ilgili veya sizden mesafede olan insanlarla ilgili bir görüşmeler olacak, buluşmalar olacak. Çok ferahlayacaksınız. Sosyal çevreden size yardımlar gelebilir, destek görebilirsiniz. Güneş gibi parlayacaksınız, mutlu olacaksınız. Sosyal çevreye çok fazla açılabilirsiniz. İnternet platformlarında güneş gibi parlayabilirsiniz. Durumunuz nedirse ikinci 10 günde çok güzel, ferah bir enerjiniz var. Üçüncü 10 güne dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Burada tırpan geldi. Tırpan bir durumun kesilip atılmasıdır, gündemden kalkmasıdır. Yanında tehlike var. Tehlike her türlü tehlike olabilir. Bu bir bayan enerjisi de olabilir. Bu sağlık durumları da olabilir. Bu travmatik bir durum da olabilir. Bu uzun zamana yayılı bir durum da olabilir. Devlet kurumları olabilir. Binalar, yapılar, oteller, Hastaneler, cezaevleri, Allah korusun. Oraya dikkat edin. Onun dışında devlet kurumundan bir tehlikeyle karşılaşabilirsiniz ya da iş yerlerinde bir kadın size düşmanlık yapabilir veya siz kendiniz aklınızı, zekanızı kullanarak bu travmatik durumdan çıkmak için kadınsı enerjinizi kullanarak bir durumu toparlayıp uzun süreli yapabilirsiniz. Bu iyi bir ihtimaldir. Yani bir travma yaranıyor bir yerde. Siz aklınızı kullanıyorsunuz, kadınsı enerjinizi kullanıyorsunuz, durumu toparlıyorsunuz ve uzun süreli bir işe başlıyorsunuz, ilişkiye, birlikteliğe başlıyorsunuz. Erkekler sizler için bir kadınla aranızda tartışma olabilir, iş yerinden olabilir bu insan ya da devlet kurumlarından olabilir ya da uzun zamandır beraber iş yürüttüğünüz partneriniz, eşiniz, sevgiliniz her kimdirse. Onun dışında genel olarak baktığımızda ikinci 10 gün muhteşemdir. Zaten ayın 8'inden itibaren 20'sine kadar çok güzel enerjileriniz var. 22'si, 23'ü, 24'ü bunlara biraz dikkat edin ama yine de sonunda toparlayacaksınız. Sadece bu tehlikeli duruma karşı dikkat etmeniz lazım sevgili akrepler. Bu arada arkadaşlar bakın size şeytan iki kere geldi. Bakın burada da var, burada da var. Buna karşı dikkat etmeniz lazım. Burada da sonucu olarak geldi şeytan. Burada da ayın sonuna geldi. Görüyorsunuz iki tane aynı enerji var burada. Onun için lütfen gözünüz açık olsun, dikkatli olun. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.